Eylül ile Ezgi'nin paylaşmayı öğrendiği sihirli gece. Odaya düşen sonbahar güneşi, Eylül'ün yatağının kenarına serpiştirdiği oyuncakların üzerinde altın rengi ışıltılar oynatıyordu. Küçük kız, en sevdiği oyuncak ayısı Maviş'i kollarında sıkıca tutmuş, kardeşinin odadan içeri girişini izliyordu. Ezgi'nin minik parmakları kapının eşiğinde tedirginlikle kıvrılmıştı. "Abla," diye fısıldadı Ezgi, sesi yaprak hışırtısı kadar narin. "Maviş'le ben de oynamak istiyorum. Sadece 5 dakikacık." Eylül'ün kaşları çatıldı. Maviş'in sol kulağındaki yama, geçen hafta Ezgi'nin elinden kurtulurken yırtılmıştı, adeta ona bakıyor gibiydi. "Olmaz," dedi kesin bir sesle. "Geçen sefer neredeyse koparıyordun." O gece Eylül rüyasında tuhaf bir şey gördü. Odasının köşesinde, duvardan yükselen gümüş damarlı bir ağaç belirmişti. Dalları, bebekler, arabalar ve peluş hayvanlarla doluydu ama hepsi solgun ve tozluydu. Ağacın gövdesinde, sanki bir çocuk eliyle kazınmış gibi duran sözler vardı. "Ben paylaşma ağacıyım. Vermeyenin oyuncağı kurur. Cömert ellerde yeniden doğarım." Eylül merakla uzandığında ağaç hışırdadı. Kabuğundan dökülen minik yıldız tozları havada dans ederek şekillendi. Ezgi'nin gözyaşlarından bir göl, içinde yüzen Maviş'in yalnız silüeti. "Anladın mı küçük kız?" diye fısıldadı ağaç. "Paylaşmadığın her oyuncak, ruhunu kaybeden bir çocuk gibi. Ama verdiğinde..." Birden görüntü değişti. İki kız kardeş, Maviş'i paylaşırken göründü. Ezgi'nin kahkahası odanın her köşesine renkli baloncuklar saçıyor, Eylül'ün yüzündeki gülümseme ise yepyeni bir oyuncağın habercisi gibiydi. Ertesi sabah Eylül uyandığında, yastığının altında minik bir meşe palamudu buldu. Ezgi'yi çağırdı. "Gel. Maviş'le birlikte bir oyun kuralım." O günden sonra odalarında paylaşma köşesi oluştu. Bir rafa dönüşümlü oyuncağımız kutusu koydular. Duvar saatine sıra kimde? Çarkı astılar. En önemlisi, her paylaştıklarında ağacın rüyalarına geldiğini